Çok değerli ve çok kıymetli dostlarım, öncelikle hepinize selamlar olsun. Ben İhsan Yaman. Uzun bir ara olmuştu YouTube kanalımda video paylaşmayalı. Bundan sonrası için vakit buldukça sizlere video atmak istiyorum, video hazırlamak istiyorum. Tabii ki sizlerin de etkileşimi ve katılımı bizim burada video çekmemiz için çok önemli olacaktır. Katılımlarınızı, paylaşımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Öncelikle videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yılın son eğitimini 21 Aralık Cumartesi günü 3 kişilik VIP sınıflarda borsada strateji oluşturma, teknik analiz ve algoritmik trade eğitimi gerçekleştireceğiz. Katılmak isteyen dostlarımız görmüş olduğunuz iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilir ve eğitimle ilgili detaylı bilgiyi alabilir. Ve gelelim öncelikle piyasalarla ilgili kısa bir yorum yapalım. Piyasalarla ilgili yorum yaparken tabii öncelikle geçen hafta ne yaptık? Geçen hafta yaptığımızla beraber kar zarar dengesini X hesabında paylaşmıştım. 30 Kasım haftalık tarama listesinde AKGRT %14 kar, Alves %13 kar, TURSG %8 kar, Katmer %4, Ereğli %2 kar yapmış, Smart G ve Europower başa baş bir şekilde kapatmış. Geçen haftayı çok güzel kapattık. Gün içeri trade'lerden de aslında faydalanan bayağı oluyor anladığım kadarıyla. Çünkü X'teki mesaj trafiği çok yoğunlaşmaya başladı. Faydasını görenler, değerlendirenlere bereketli olmasını diliyorum. Tabii ki hafta içerisinde gün içi yapmış olduğum trade'leri X hesabım Yaman alt ire İhsan hesabından anlık olarak paylaşıyorum. Biliyorsunuz ki daha önce de bahsetmiş olduğum gibi ne YouTube'da ne X'te ne Instagram'da herhangi bir ücretli buton yapmadım. Buradaki amacım tamamen sizlere ücretsiz bir şekilde fayda sunabilmek ve sizlerin de burada fayda görmesini istemek. Başka bir amacım yok. Sizlerden sadece ricam aktif bir katılım göstermeniz, sosyal medya platformlarında aktif olmanız, paylaşımları beğenmeniz, işte kanala abone olmak, X'i takip etmek ve Instagram'ı takip etmeniz yeterli olacaktır. Niye aktif olduğunuzda işte spam paylaşımlardan, spam tehditlerinden birazcık da azalmış oluyor. Biliyorsunuz ki geçen haftalarda adıma çok fazlasıyla bir Instagram hesabı açıldı. Yani belki 100'e yakın bir Instagram hesabı açıldı. Bunlarla ilgili resmi bir yazı çıkarttırdım avukatımdan ama sonuçta Sağ olsun bir dostumuz özellikle bu açılan hesapların IP'sine baktığında Türkiye ile ilgili bir şey değil, robot bir hesap açılışı. Yani sadece benim adıma olan bir durum değil. Twitter'daki, Instagram'daki, yani benim gibi iş yapanların çoğuna, yani hatta borsacı olmayıp farklı mecralarda içerik üreten, tanınmış, kendi çapında tanınmış insanların hepsinin adına fake bir hesap açılışı oldu. Dikkat edin, benim sadece hesaplarım, yazıyorum bunları da. Instagram hesabım görmüş olduğunuz gibi İhsan Yaman hesabı. Bu benim kendime ait hesabımdır. Bir de İYET şeklinde bir hesabım var. Onun haricinde Instagram hesabım yok. Buradan da takip ederek paylaşımları beğenirseniz bu fake açılışları iptal ederek önüne geçmiş olabiliriz diye düşünüyorum. Instagram hesabım İhsan Yaman. Takip etmeyi ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsınız. Mutlu olurum. Dediğim gibi X hesabım Yaman Altre İhsan. Bu da tek kullanmış olduğum X hesabımdır. Bir de İYET Yaman İhsan diye şirket hesabım var. Bu iki hesabın haricinde başka X hesabım bulunmamaktadır değerli dostlarım. Ve YouTube kanalım, tek bir tane YouTube kanalım var. İhsan Yaman TV. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız ve paylaşımları beğenmeyi unutmazsanız mutlu olurum. Bu hesap haricinde başka bir YouTube kanalım söz konusu değil. Yani bahsetmiş olduğum hesaplar haricinde bir istek, teklif gelirse şikayet edip engellersiniz, mutlu olurum. Çünkü ben kimseye istek göndermiyorum, mesaj göndermiyorum, kimseye davet göndermediğim için buradan anlayabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi YouTube kanalımda artık dediğim gibi sizlerin de katılımıyla beraber paylaşımları artırmayı düşünüyorum. Öncelikle BIST 100 endeksi haftalık görünümden başlayarak haftalık tarama listesine geçelim değerli dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki burada kullanmış olduğum, yani TradingView hesabından kullanmış olduğum buradaki gösterge benim orta ve uzun vadede kullanmış olduğum bir grafiktir. 4 Kasım itibariyle özellikle burada görmüş olduğunuz, hatta bunu X hesabından da paylaştım. Burada görmüş olduğunuz sinyalin gelmesiyle beraber 4 Kasım itibariyle endekste yukarı yönlü hareket oluşmaya başladı. Yani 4 Kasım'daki harekete bakalım. Burada dikkat edin, tam şuradaki barda özellikle 8892-9000 bantları arasında bir sinyal geldi. 9000'den bu noktaya 10.081 seviyesine kadar geldik. Şu an için baktığımızda hani daha önce burada 7200'e kadar bir düzeltme bekliyordum. Buradaki göstergenin yukarı yönlü al vermesiyle buradaki beklenti artık iptal oldu. Yukarı yönlü hareketlerde şu an 10.213 hedef direnci ve üzerinde de 11.252 BIST 100 endeksinin zirve direncini takip edeceğiz. Yıl sonu bu şekilde giderse, yani geri çekilme, siyasi bir kriz, savaş durumları, herhangi bir şey patlak vermezse yıl sonu muhtemelen 12.000 seviyelerinde kapatacağımızı düşünüyorum. Değerli dostlarım, hisse bazlı baktığımızda 12.000 seviyelerinde kapatmak aslında hisse bazlı, özellikle hisseyi bulmamız gerekecek. Yani endeksin 12.000 seviyesinde kapatması çok da önemli değil ama baktığımızda özellikle endeks yükselirken pozisyon açtığımız hissenin de yükselmesi gerekecek. Bunun için de para girişi yoğun olan hisseleri seçmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Endeksle beraber baktığımızda şimdi hisseleri değerlendirirken özellikle takas dağılımı, aracı kurum dağılımı, kademedeki hareketlilikler, yani para girişlerinin yoğun olduğunu gösteren hisseleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi endekste haftalık olarak baktığımızda 10.081 pozisyon kapanışı, yukarıda yeni haftada 10.213.94 hedef direncimiz olacaktır. Geri çekilmelerde özellikle burada görmüş olduğunuz artık 50 günlük ortalamamız özellikle haftalıkta 9592 seviyesi destek seviyesi olarak takip etmemiz gerekiyor. Haftalık bantta 9592 altına gelmediği sürece haftalık periyotta yükseliş trendinin güç kazanacağını, yükselişinde devam edeceğini teknik olarak söylemek yanlış olmayacaktır. Şimdi 9562 seviyesinin altına geldiği zaman 9352 desteği tepki için beklememiz gereken önemli destek seviyesi olacaktır. Yeni haftada 10.213 direncini kırmamızla beraber artık yeni hedefimiz burada görmüş olduğunuz 11.252 seviyesi, endeksin görmüş olduğu zirve direnci hedef olacaktır sevgili dostlarım. Bu rakamlar önemli. Bunları yazarak takip edebilirsiniz yeni haftada. Göstergemizin de halen daha yükselen trendi destekliyor olması ve pozitifliğini koruyor olması endeks adına güzel ve pozitif bir durum olduğunu ifade etmek istiyorum. Şimdi haftalık periyotta endeksi yorumladık. Günlük periyotta da yeni haftada trade edenler için endeksi kısaca yorumlayıp haftalık tarama listesine geçmek istiyorum sevgili dostlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz pivot rakamlarını gün içerisinde çok takip ediyorum. 9907 burada görmüş olduğunuz mavi çizgi bizler için önemli bir direnç noktasıydı.
Geçtiğimiz haftalarda 9907 direncini kırdık ve kapattığımız nokta 10.081 seviyesi oldu. Burada şimdi yakın vadede baktığımızda yeni haftada 10.108, yani burada görmüş olduğunuz tepe direnci bizler için önemli olacak. 10.108 üzerine atmamızla beraber rahatlama daha fazla güç gösterecektir. Rahatlama etkisini daha çok artıracaktır ve biz de bunu hisselerde çok ciddi göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi yeni haftada trade edenler için geri çekilmede destek seviyemiz 9907 olacaktır. Bu seviyenin altında trade edenler güç kaybedebilir. Burada stop seviyelerine lütfen riayet edin. Burada da yapmanız gereken tek şey destek altında pozisyon kapatmaktır. Piyasa herkesten büyüktür. Unutmayın, piyasanın bileni yoktur. Yani buranın altını çiziyorum. Bu piyasanın bileni yoktur. Sistem, strateji vardır. Sistem ve stratejiye uyan az zarar eder ama uymayan batar arkadaşlar. O yüzden bahsetmiş olduğum destek seviyelerinin altında lütfen pozisyonları kapatıp izlemeye geçin. Yani bu piyasa hiçbir zaman hiçbir yere kaçmaz. Çünkü her daim fırsatlar verir. Körü körüne uzun vadeli yatırım yapmanın da bir anlamı yoktur. Yani stratejiniz olacak, tekniğiniz olacak, bilginiz olacak. Buna istinaden yeri geldiğinde zarar dahi olsa pozisyon kapatmasını bilmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Ve gelelim 7 Aralık haftalık tarama listesinin ilk hissesi benim Cuma günü de trade için X hesabımda sizlerle de paylaştım aynı zamanda. Cuma günü trade için paylaşmış olduğum bir hisse Türk Hava Yolları, hatta kapanışın 300 üzerinde olması bizler için güzel olacağını ifade etmiştim. 7 Aralık haftalık tarama listesinin ilk hissesi Türk Hava Yolları. Kapanış 300,50. Yukarı yönlü hareketlerde 308 hedef direnç olacaktır. 308 direncine kadar olan hareketlerde temkinli olmak lazım. 308 üzerinde bir rahatlama olur. Geri çekilmelerde 296.50. Yeni haftada trade edecekler için dikkat etmesi gereken destek noktasıdır. Pivot desteğimiz ise 288.75 olarak takip edebiliriz. Göstergelere baktığımızda para girişi pozitif. Özellikle Perşembe ve Cuma günkü para girişleri göstergelerin de yukarı yönlü trendi desteklediğini göstermekte. O yüzden yapmamız gereken olay 296.50 desteğini referans alıp hissede pozisyonumuzu taşımak olacaktır.
7 Aralık haftalık tarama listesinin ikinci hissesi Miatek. Şimdi geçen hafta özellikle X hesabında yapmıştım tabii. Yorumu YouTube'da yapmadığım için sözlü olarak ifade edemedim. Geçen hafta sigortalar özelinde bir para girişi vardı ve bunu sektörel bazda analiz yaptığımda sizlerle paylaşmıştım. Ve bu hafta işte finans sektöründe maliyet muhasebesinin uygulanmayacağı ile ilgili bir haber var. Bu da tabii ki sigorta hisselerini hareketlendirecektir. Finans sektörünü hareketlendirecektir. Ve bu haftada enerji ve teknoloji firmalarında bir para girişi olduğunu ifade etmek istiyorum. Bunlardan birisi de Miatek Teknoloji. Kapanış 46.64, yukarı yönlü hareketlerde 48.28 hedef direnç olarak yeni haftada takip edilmesi gerekiyor. Geri çekilmelerde 45.52 desteği önemli trade desteği olacaktır. Göstergelere baktığımızda aslında geçen hafta hafta boyunca hissedeki para girişi pozitif, tabana yayılan bir hacimle beraber ortalamanın üzerine atan bir hacim görüyorum. Buradaki görmüş olduğunuz göstergede dikkat edin. Hafta boyunca bir para girişi var ve en son cuma günü ortalamanın üzerine atan bir blok para girişi var. Gayet pozitif bir kapanış yapmış. Para girişiyle beraber göstergelere baktığımızda trendi yukarı yönlü desteklediğini ifade edebilirim Miatek'te sevgili dostlarım. 7 Aralık haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi de Anadolu Grup Holding. Kapanış gayet güzel olmuş hissede. Grafik olarak baktığımızda özellikle geçen hafta düşen trendi kırıp ve onay alan bir bar görüyorum grafikte. Kapanış 359.75. Yukarı yönlü hareketlerde 365.50 hedef direnç olacaktır. Yani yeni haftada 365.50 seviyesini takip etmemiz gerekiyor. Geri çekilmelerde iki desteğimiz var. Yakın destek 355.50 ve onun altında 340.50 seviyesi önemli destek seviyelerimiz olacaktır. Perşembe ve Cuma günkü hissedeki para girişinin hacmin artmasıyla beraber de göstergelerin pozitif olduğunu ve trendi yukarı yönlü desteklediğini ifade edebilirim Anadolu Grup Holding'de. Ve 7 Aralık haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi de endeksin baba hisselerinden bir tanesi Şişe. Şimdi baktığımızda yani burada zirveden gelen sert bir düşüş var. Yani 2023'ün işte 10. ayında gelen bir düşüş. Testere piyasasına girmesiyle beraber uzun süredir Grafikte teknik olarak baktığımızda düşüş trendinin hakim olduğunu görüyoruz. Şimdi burada artık bundan sonrası için bu trendinin bittiğini ve yükseliş trendinin başladığını ifade edebilmemiz için özellikle daha önce test ettiği, yani hem düştüğü hem de test ettiği nokta 43.20 hissede önemli direnç olacaktır şişede. Kapanış 41.64. Yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç 42.44. Geri çekilmelerde ise pivot desteği 40.74 önemli olacaktır. Bu seviyelerle beraber özellikle direnç üzerindeki hareketler hissede daha önce görmüş olduğu 55-56 seviyelerini görmesine tekrar vesile olacaktır. Geri çekilmelerde sadece yapmamız gereken pivot desteği 40.74'ün altında pozisyon kapatmak olsun. Onun haricinde yükselen trendde mal taşımak basit olacaktır sevgili dostlarım. Ve 7 Aralık haftalık tarama listesinin bir diğer hissesi Karye. Bu tür grafikleri çok seviyorum. Aslında baktığımızda risk teşkil eden bir grafik ama aynı zamanda zenginlik de teşkil eden bir grafik olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü hissenin döndüğü yer 80 seviyeleri. Hissenin şu anki rakamı 28.60'larda zirveden bir düşüş sergilemiş. Baktığınızda aslında bu noktalarda diplerden toplayanlara muazzam da bir para kazandırmış. Ama her zaman şunu ifade etmek istiyorum. Benim hiçbir zaman bir hisseyi dipten toplayıp zirveden satmak gibi bir hedefim, amacım olmadı. Bu tür grafiklerde birebir para kazanabiliyorsanız çok büyük bir başarıdır. Ama 20'den alayım, 80'den satayım, bunlar bir hikaye. Yani daha çok hikayeden ziyade bunlar bir kumar taktiğidir ya da çok az bir parayla bunu yapabilirsiniz. Ama blok bir parayla, yani 10 milyonu bu hisseye gömüp 20 liradan alıp 80 liraya beklemek çok saçma olacaktır. O yüzden sistemli, stratejili ve mantıklı bir şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Grafik gayet güzel. Karye kapanış 28.60. Yeni haftada yukarı yönlü hareketlerde yakın direnç, özellikle takip etmemiz gereken 29.02 ve üzerinde 29.64 direnci hedef direnç olacaktır. Geri çekilmelerde 28 ilk destek ve altında 27.38 pivot desteği önemli olacaktır. Cuma günkü para girişi pozitif ve göstergelerin de trendi özellikle son barı yukarı yönlü desteklediğini ifade edebilirim Karye'de. Ve 7 Aralık haftalık tarama listesinin 6. hissesi Tezol.
Şimdi Tezol'e baktığımızda grafik olarak yine uzun süredir gelen bir düşüş trendi söz konusu. Hisse kapanışı 17.93. Yukarıda 18.15'lik hedef direnci var. Geri çekilmelerde 17.33 önemli destek noktası olacak ve 17.01 pivot desteğini takip edeceğim yeni haftada. Para girişine baktığımızda Cuma günkü para girişinin pozitif olduğunu ve blok bir hacim artışıyla ortalamanın üzerinde bir artış olduğunu ifade etmek istiyorum. Para girişiyle beraber Cuma günü göstergelerin de pozitif duruma, negatiften pozitif duruma geçtiğini ifade edebilirim Tezol'de. Ve 7 Aralık haftalık tarama listesinin 7. hissesi Goodyear. Bununla ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yine aynı şekilde daha önce aslında yani belki 6-7 yıl önce çok para kazandığım hisselerden bir tanesiydi. Çok böyle agresif hareketler olmaz ama hisse bir yıl, 2 yıl yatay bantta durduktan sonra yukarı yönlü çok sert hareketler yapabilen potansiyele sahip bir hisse. Şimdi baktığımızda kapanış 16.80, yakın direnç olarak yeni haftada 17.09 ve üzerinde 17.57 direncini takip etmemiz gerekiyor. Para girişi özellikle Perşembe ve Cuma günkü para girişlerinin pozitif olduğunu, Perşembe günü yani tabana yayılıp Cuma günü de ortalamanın üzerine atan bir hacim girişi olduğunu ifade edebilirim. Bu hacimle beraber göstergelerin de pozitif seviyeye geçtiğini söylemek yanlış olmayacaktır. Sadece geri çekilmelerde 15.85 desteği, pivot desteği önemli bir destek olacaktır Goodyear'da sevgili dostlarım. Şimdi haftalık tarama listesinde her hafta olduğu gibi 7 hisseyi sizler için yorumladım. 7 hissenin destek ve dirençlerini sizlere aktardım. Umarım yeni hafta sizler için bol kazançlı ve bereketli olur. 21 Aralık Cumartesi günkü eğitime katılmak isteyenler de iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Paylaşımı beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki video salı tarama listesinde görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.